Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir oyun.
Arkadaşlar bugün Büyücü'yle beraber bir yarışmamız var arkadaşlar. Bugün Büyücü'yle Minecraft'ta Survivor Parkur'un birinci bölümündeyiz.
Evet, Survivor 2024'e hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta Survivor yapacağız. Size kısa bir parkur göstermem gerekirse ilk olarak buradan bu sefer biraz kısa yaptık. Eğer beğenirseniz daha güzel parkurlar da yaparız. Lallardan zıplayarak, zıplayarak atlayacağız. Sonra buradan bustan koşup engellerin üzerinden böyle atlayacağız ve arkadaşlar tam buradan atış yapacağız. Büyücü de aynı şekilde yapacak. Sarılarda büyücü kaç olan kazansın sen söyleme.
Evet. 3, 3.
3 mü? Ben de 5 olsun arkadaşlar. 5 olan kazanıyor o zaman.
Tamam.
Survivor 2024 ilk defa Minecraft yarışmasına.
Başlıyoruz.
Arkadaşlar Survivor 2024 Minecraft yarışması başlıyor. 3, 2, 1. Büyücü sen buradaki parkur yapadan hazır başla.
Başla. Tamam.
Evet durun şimdi.
1, 2, 3.
Parkur les.
Oo, yandım ya.
Hayır.
Tekrar başladım.
Ben de yandım, dur tekrar.
Ya kolay yapsaydın ya.
Hemen hemen hemen.
Ya bu parkurlar çok zor.
Durun arkadaşlar durun. Aa, bizim eşyalarımız dalandı. Aa, ya arkadaşlar çok zor yapmışız.
Evet. Evet. Hayır. Evet, çıktım.
Durun bir dakika, bu basit normalde. Ya bu nasıl bir survivor'dı oradan? Bu kadar zor survivor olmaz ya. İlk bölümden bir dakika.
Evet.
Hop hop.
Evet, atladım. O.
Ya!
Geldim. Evet arkadaşlar, ilk yere geldim.
Nasıl ama okun var mı ki böyle?
Var var.
Peki senin var mı ok seri? Atacak mı yok? Ne oldu? He büyücü. Aa, bir dakika les. Ben de geliyorum hala. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Durun hadi yetiştim büyücü. Yetiştim durun burada okudumuzlar.
Ben yapıyorum, evet arkadaşlar.
Ben de. Bir de bir. Yaptım büyücü sen.
Yok, yapamadım, vuramadım.
Elması uzat. Hadi durun tam. İki de iki de. Tam suya bakın tam oldu mu? Ya gitti. Büyücü sen kasta kas.
Vuramıyorum ki ben.
Nasıl? Bir bakabilir miyim? Normalde kuvardı sen, ben bir bakayım. Aa, bir tane olmuşsun büyücü sen bir de bir hadi. Le le büyücü tam uzan bak tam le.
Düşüreceğiz onları, düşüreceğiz.
Hayır büyücü mesale düşmüyor. Elmas bloğu da sen anlamamışsın. Büyücü farkı anlam.
Allah! Tamam, bir de bir, bir de bir hadi.
Ne o bir de bir mi o zaman? Ne kazanan ilk turun galibi ben oluyorum arkadaşlar. Büyücü tebrik ederim.
Ben de tebrik ederim.
Ama Survivor Minecraft yani ustası benim.
Devam ediyoruz. Devam devam bitireceğim.
Sıradaki bölüme hemen hiç bekleme yapmadan direkt geçiyoruz. 3, 2, 1 başla büyücü dun. Arkadaşlar dun bakın. Bunu proseslerini yordum gibi hop.
O.
Hayır. Ya büyücü. Yazık oldum ya.
Geçtim ben.
Ne?
Geçtim.
Nasıl geçtin? Ne? Nasıl geçtin?
Geçememişim, ben geçtim sandım.
Allah! Bu kadar da zor. Bir dakika arkadaşlar. Bu sefer parkur zor değil la. Dur. Biz yapamıyoruz. Ben. Bir dakika. Ya! Bu kadar. Burada kaldık en basitlerle. Arkadaşlar şuraları parkur içinde biz büyücüye zoruz.
Geçemiyorum.
Bak büyücü de orada ne yapıyor bakın durun. İzleyin büyücü. Geç sanırım yine büyücü de öldü durun.
Geçmişim.
Şimdi hop bir de bir. Çok güzel. Geçtim. Le arkadaşlar hemen durun. Yanlış yaptım. Şöyle. Hemen geldim ben büyücü. Tamam oklarım da burada mı?
Geçemiyorum, geçemiyorum.
Oklarım durun. Atıyorum şimdi. Tam al dur. Dur ben bunun ustasıyım dur. Tam şöyle. Tam bir de bir büyücü. Ne oldu büyücü? Gelemiyor musun büyücü? Büyücüye bak baba baba bakın. Baba bakın.
Allah Allah, demek geçtim.
Arkadaşlar büyücüye bakın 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 hele. Büyücüye bakın bakın.
Ne oldu ama geçemiyorum.
Büyücü geçmiş olsun. Gel büyücü. Gel arkadaşlar büyücü geçemiyor. Le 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 le. Sıradaki turunda kazananı Survivor şampiyon olmaya bir adım daha yaklaşıyoruz. Le le. Bakın böyle bir atabiliyorum. Ha şey oldu dur.
Ya ben niye bunu da yapamıyorum? Survivor'da da yapamadım ya.
Büyücü be, her şeyde delenilmezsin be büyücü. Le yine kazanan benim büyücü. Yine kazanan yine benim her zamanki gibi. Yine benim. Ne oldu büyücü? Arkadaşlar yine kazanan benim. Ne demek istersin büyücü? Evet sendeyiz.
Daha oyun bitmedi.
Öyle mi? Öyle mi diyorsun? O zaman sıradaki tura geçiyoruz. Arkadaşlar büyücü Survivor'ı da deneyeceğim. Survivor 2024 Minecraft'ta da seni yeneceğim büyücü.
Bekliyorum hadi.
Arkadaşlar bu arada 3. turda itibaren Survivor'da nasıl bağlaklarsa bizde de aynı yerde sahası. Eğer ben yani sahası diyorum. Kız sahasına büyücüyü yenmekten alışmışım. İşte parkur yapacağız. Hazır başla büyücü dur. Artık bunlar benim geçmem lazım. Tamam. Mükemmel. Mükemmel. Büyücü yandı sanırım. Büyücü yandı. Aa, ben de yandım. Hadi. Hadi. Lana geçtim. Lana geçtim arkadaşlar. Hadi ölme be. Lütfen ölme. Lütfen. Let's. Ölmedim. Let's. Let's go. Aa, olmadı. Allah dur. Bir de bir.
Ya ben niye yapamıyorum ya?
İki de iki.
Şimdi sinirleneceğim.
Ve bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bir de bir. Tam tutayım. 2 de 2. Ve 3'te 3.
Ya 2'de 2 diyordu ama geçemedi.
Dur Büyücü yine geçmeye çalışır mısın? Hadi geç bak. Geçersen Lali sen kazandın sen bu tur. Hadi sağırız. Bürüzü. Bürüzü. Güm güm güm. Bürüzü. Güm güm güm.
Tamam.
Hadi. Arkadaşlar Büyücü de bir yandan tatlı yiyorlar. Sen nasıl parkur yapıyorsun ya Büyücü?
Parkurda yemiyorum herhalde. Dur.
Hadi bekliyoruz.
Beni göster bir arkadaşlara. Ben bir havaya girdim. Nasıl?
Gösterdim işte nasıl öldüğünü de göreceğiz.
Göster diyor musun? Gösteriyor musun?
Gösterdim bak. Al bak. Görüyoruz nasıl öldüğünü. Görüyoruz. Görüyoruz Büyücü.
Ay gerçekten çok sinirleniyorum arkadaşlar.
Aa!
Ben bir büyü yapayım. Okus pokus. Geçiş büyüsü.
Neyse Büyücü artık ortak sadaş gel bakalım. Hadi be. Evet. Aslında ortak parkur başladı. Evet dördüncü şurada artık.
Evet.
Hayır.
Evet arkadaşlar.
Büyücü ne yapıyor? Evet Büyücü'yü bekliyoruz. Hadi ben bir yere girdim baba. Aa, Büyücü gidiyor mu? Büyücü öldü.
Büyücü seni yenecek yani. Evet arkadaşlar, durmak yok.
Tam hayır.
Aa.
Ya. Al al ben öleyim la. Öleyim la. Dur arkadaşlar dur. Artık Büyücü sen bittin. 3-0 yeniyorsun buradan. Gitti. Bir konu sözümü bitiremiyorum. Ölürsün sen bize. Ölmezsen öldün son anda da. Büyücü bir şey söyleyeceğim. Senin beni yenmen imkansız. Gel pes et. Bu video da burada bitsin.
Pes etmek yok.
Söylerleri kazanamam.
Pes etmek yok.
Aa. Evet. Arkadaşlar biz kesemiyoruz. Yani çok basit. Bir dakika la. Durun la durun. Biz kesebiliriz arkadaşlar. Ben büyücüye geçebilirim. İnanıyorum ben bize. İnanıyorum. Ya geçti.
Ya nasıl atlıyor bu ya? Şaşıracağım ya. Önümde, gözümün önünde atladı ya. Ben de.
Şimdi arkadaşlar artık sudan atacağız. Sisleri zorlaştırdık. Bakın tam nasıl durun bir dakika. La, durun tam en uzak nokta. Ah!
Seni yakamadım mı?
Yanlışlıkla <laughs> ben yanlışlıkla seni vurdum. <laughs> <gasps> Özür dilerim Büyücü.
Ama yok.
Neyse. Arkadaşlar ben basıyorum. Dur. Benimki sus oradakidir. Bir dakika.
Ya başladı başladı, hadi haydi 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 çal çal oğlum, hadi benim adamım, hadi. Haydi.
Bir de bir. Abi bir dakika.
Hadi sonuna kadar, sonuna kadar bırakmak yok.
Büyücü sen ne yapıyorsun bu arada?
Ben yanmaya devam ediyorum.
Gelmezsin ki. Dur arkadaşlar dur. Bir de bir yapayım şurada. Dur. Ben neden atamadım? Bir de bir. İki de iki de. Üstte Böylece şampiyon ben olacağım.
Çıldırabilir miyim?
Oley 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 oley.
Survivor'ın ilk galibiyeti.
Büyücü daha bitmedi, sonunda onlar var. Eğer senin geri dönmen için 4 onda hazır başla diye büyücü. Gel.
Al.
Ay dur. Ölmezsen belki. Aa. Bu arada büyücü sadece bir ok var, haberin olsun orada. Yani ilk giden kazanmış sayılacak. Hayır geçtim ya. Arkadaşlar ben bir taktik yapacağım orada parkurdaki buzu kırarım. Ya! Dur ya. Les. Buz kır. Suya gideceğim lütfen ölme be. Ölmezsin be. Les. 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 Dur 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 dur. Gel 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 gel. Ok yok. Arkadaşlar ok yok. Sansıma gel. Ben nasıl atacağım? Neyi atacağım o zaman? Ok yok. Bu nasıl parkur? Okum geldi. Büyücü sen gelmiyor musun hala? Gel ok uzamsı gel. Gel. Gel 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 gel. Bebe. Şimdi arkadaşlar sonunda şöyle bir şey yapacağız. Oku düşündüm dördüncü turda artık. Burada atacağız zorluk seviyesi. Bir de bir. Yok artık. Sonunda atarsam saplandı mı olmamış.
Çıldıracağım ya.
2 de dur la. 2'de 2 yapamadık. 2'de 2 büyücü sen neredesin? Aa, büyücü! Aa, yok artık. <laughs> Tepede sıkıyordu. Gel gel. Neyse neyse biz yuvasını kesiyorum ve arkadaşlar ve şampiyon ben miyim? Saplanamadı dur.
Sakatlandım. Aa, sakatlık numarası yapalım.
He büyücü he he. Ah! Olamaz. Ben de öldüm lan mıslıkla ya. Kazanıyordum ya arkadaşlar ya. Durun ya. Ne güzel geçmiştik tam.
Tamam. Ok lazım. Ben şurada ok vardı diye hatırlıyorum. Tamam artık arkadaşlar bu sazı uzadı. Direkt artık kazanacağım durun. Benim atışlar geçersiz oldu şimdi. Durun. Bir de bir. Büyücü. 2'de 2 ile şampiyon. <laughs> Aa, uzak oldu büyücü dun ve şampiyon dun ya dun. Şunu atmak çok zor. Tam ya bakın şu sol köşede atarsam her şey bir aa. Aa büyücü sen benim oklarımı aldın. Dun. At, ya büyücü çekeyim misin önümden? Tam dun 2'de 2. Sol atarsam biter. Evet büyücü de geldi. Bakalım kim atacak. Tam dun. Tam orada. Ve şampiyon mu? Ay benim oklar gidiyordu. Oklar kaybolmadı. Büyücü özür dilerim. Yanlışlıkla ben arkadaşlar büyücüyü öldürdüm. Büyücü gel senin yerine ben bir atış yapıyorum. Rastgele olursa sen nasıl alırız? At. Hadi bir tane daha atıyor.
40 yılda bir kere geldim. 40 yılda bir kere geldim ben oraya. 40 yılda bir kere geldim ya.
Yanlışlıkla büyücüyü vurduk. Atarsam sen kazandın.
Evet arkadaşlar, onu biz çok eğleniyoruz.
Ve dun ve
Arkadaşlar Minecraft'ta survivor
şampiyonum. La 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 la. Büyücü bu arada sen de kazanıyor musun ben ok atmasam ama yanlışlıkla geldi. Özür diledik. Ve kazanan benim arkadaşlar. Kazanan ben oluyorum. Ve Survivor 2024 ilk şampiyon ben oluyorum. Dur büyücü şimdi kupa kaldıracağım. İlk şampiyonu gel.
Evet.
Arkadaşlar kupamızı hemen getiriyoruz. Ve arkadaşlar Survivor 2024 Minecraft kupam burada bakın. Büyücü ne demek istersin? Altın kupayı ben kazanıyorum. Altın kupamız burada. Ne demek istersin Büyücü? Evet söz sende Büyücü.
Çok güzel alkış, çok güzel bir kupa ama bu.
Evet arkadaşlar. Altın kupamızla
Ben rakibimi alkışlıyorum.
arkadaşlar altın kupayla Minecraft'ta şampiyonum Büyücü. Nasıl dendim ama Minecraft Survivor şampiyonu benim.
Ağlayacağım şimdi.
Büyücü ağlama, büyücü ağlama, büyücü ağlama, büyücü ağlama. Ağlama. Bir gider misin be? Biz. Önce bakalım. Bir kupamı kaldıracağım. Kaldırmadım be. Bir git be örümcek. Sanki sen varsın gibi araya giymişsin arkadaşlar bu örümcek. Bir şey diyeceğim. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşürüz.
Ama kupanın sahibi ben oyum le. Söylerim Minecraft kupasını ilk kazananı ben oğlum. Kendinize iyi bakın. Örümceksim gider misin? Gider misin? Hoşça kal.